Güzel maçta gergin mücadele oldu. Sahada gerçekten güzel mücadele vardı kazanmak için. İki takım da çok iyi mücadele verdi. Önce senden alalım. İlk neler söyleyeceksin maç hakkında?
Abi biz kötü oynadığımızı düşünüyoruz. Bugün gerçek Bahariyespor sahada değildi. Çok kötü oynadık bugün. Zar zor kazandık. Rakip çok iyi. Ama biz de böyle devam edeceğiz. Kötü oynamaya devam etmeyeceğiz tabii. Galibiyet almaya devam edeceğiz. Kötü oynayarak da galibiyet almayı başardık. Yani bu iyi takım olduğumuzu gösteriyor. Sözü Doğukan'a bırakıyorum ben.
Evet Doğukan, sen neler söyleyeceksin?
Bugün takım olarak tam olarak performans sergileyemedik. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Açığımı kapattılar benim. Maçı anneme armağan ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Ayhan, senden alalım.
Kendi hatalarımızdan ders çıkarmamız gerekirken kendi hatalarımızın üstüne gittik. Bu da bizi kötü oldu. Adamlar eksikken bile bizden daha iyi oynadılar. Artık bu maçı kayda alarak diğer maçlar daha iyi oynamamız gerekiyor.
Teşekkürler. Cem, sen neler söyleyeceksin?
Karşı takım da iyi oynadı, biz de iyi oynadık. Benim bugün belim ağrıyordu, çok iyi oynamadım. Arkadaşlar açığımı kapattı. <laughs> İyi bir mücadele sergiledik. Maçı aldık sonuç olarak. Umarım devamı gelir.
Teşekkürler. Başarınızı devam dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.